Merhaba Evacığım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Üçüncü videomuzu çekeceğiz seninle bugün. Nelerden bahsedeceğiz bugün?
Nelerden bahsedeceğiz derken? Nelerden bahsedeceğiz acaba dayıcım? Ben bu terimi hiç duymamıştım çünkü.
<laughs> Öyle mi? Bu kelimeyi hiç duymamış mıydın? Haberleri eee, anlatacağım sana gene. Sen de yorumlayacaksın, tamam mı?
Yorumdan aynı. Çok seviyorum.
Tamam. Hadi başlayalım şimdi. Şimdi ilk haberimiz bu. Haldun Dormen eee Haldun Dormen tiyatrocu.
Aile dolman nedir?
Bu resimde gördüğün amca.
Tamam.
Bu amca korona olmuş. Hasta olmuş yani. İnşallah iyileşir, değil mi?
Evet, şarkılarını epey istiyorum.
Şarkı değil bu, tiyatrocu. Tiyatro ne demek biliyor musun?
Nedir?
Bu film var ya mesela, film. Filmi böyle senin karşında oynuyorlar. Canlı film olarak düşün.
Hı.
Mesela sen doktorculuk oynuyorsun ya. Bu adamlar da doktorculuk oynuyorlar mesela. Öğretmencilik oynuyorlar. Öyle şeyler yapıyorlar sahnede. Biz de izleyip alkışlıyoruz. Geçmiş olsun ona, değil mi?
Geçmiş olsun. <laughs> Yani geçmiş olsun bayım.
Evet, geçmiş olsun. Sıradaki haber Evacığım. Ee, sen Donald Trump'ı mı destekliyordun, Joe Biden'ı mı?
Nerede?
Donald Trump'ı destekliyordun ama Joe Biden kazandı biliyorsun değil mi? Donald Trump kaybetti.
Hı hı.
Ee, üzücü bir haber senin için de sanırım. Çok üzüldün galiba. Bir Trump sever olarak.
<laughs>
Ee, <clears throat> Donald Trump seçimi kaybetti ama kaybettiğini kabul etmiyor. Hani sen bazen yarış yapıyorsun da başkası kazandığı zaman ama ben kazanacaktım, ama ben kazanacaktım diyorsun ya. Donald Trump da öyle diyor. Ama benim kazanmam lazımdı, ama benim kazanmam lazımdı diyor. Sonra Donald Trump'ın bir arkadaşı çıkmış, basın toplantısı yapmış. Demiş ki Trump kazandı falan demiş. Ama saçını boyatmış. Saçının boyaları akıyor. Baksana.
Gerçekten mi?
Evet.
Gördüm.
Gördün mü?
Hı hı. Gözlerinde.
<laughs> Evet, öyle akıyor. Saç boyası akıyor. Çok tuhaf değil mi? Biraz korkunç olmuş sanki bence.
Evet. Bu çok biraz değişik bir.
Biraz değişik olmuş değil mi? Buradan boyalar akıyor hep.
Hı hı.
Evet, oralardan hep boyalar akmış. Trump'a ne söylemek istersin? Kaybetti.
Bir dahakine daha iyi çalış Donald Trump. Eminim sen de bir gün kazanırsın.
Evet, eminim o da bir gün kazanır. O kazanamasa da belki oğlu aday olur diyorlar.
Olay yani.
Evet, Junior Trump. Evacığım geçen hafta da konuşmuştuk. Ee, sen hangi takımlıydın?
Hmm. Beşiktaş.
Evet. Ben hangi takımlıydım?
Fenerbahçe.
Evet. Bu hafta Beşiktaş-Fenerbahçe maçı var, biliyor musun?
Biliyorum.
Evet.
Sofya.
<laughs> Peki Fenerbahçe mi kazanır, Beşiktaş mı kazanır?
Beşiktaş kazanır.
Bence Fenerbahçe kazanır.
Beşiktaş.
Göreceğiz. Yarın göreceğiz. Peki Beşiktaş kaç kaç kazan?
İyi.
Beşiktaş kaç kaç kazanır sence? Beşiktaş kaç gol atar?
Beşiktaş.
beş gol atar ha.
Aha.
Neyse şimdi kamera...
Fenerbahçe hiç atamaz.
Görüşürüz. Kayıtta olduğumuz için gerekli cevabı veremiyorum ama yani yarın formayı giyip gelirim evine. Haberin olsun. Marşlar söyleyerek.
Ben de formayı giyip senin evine gelirim.
<laughs> Ta-
Bir forma da alırım ben.
<laughs> Tamam. Yarın görüşürüz.
İyi tamam.
Evet. Sıradaki habere geçiyoruz. Sen, sen Gora filmini izledin mi?
Ee,
İzlemedin mi? Cem Yılmaz'ın filmi çok güzel bir film. Bir gün seninle oturup izleyelim, tamam mı?
Tamam.
İlginç bir cisim yaklaşıyor diyen bir adam vardı orada, biliyor musun? Bu fotoğraftaki adam.
Hangi adam? Şu mu yoksa şu mu?
İkisi de aynı adam. Birisi filmdeki hali, birisi normal hali. İkisi de aynı adam zaten.
Aynı adam mı?
Evet, maske takmış birisinde, öyle düşün.
Tamam.
Ee, bu adam aramızdan ayrılmış.
Gerçekten mi öldürmüş?
Evet.
Hmm.
Onu çok özleyeceğiz değil mi? Bir cisim yaklaşıyor Eva.
Ne kadar?
<laughs> Öyle diyordu, filmde öyle diyordu.
Bir resim nedir?
Bir cisim nedir? Vallahi bilinmeyen bir cisim işte zaten yani. U F O. U F O ne demek biliyor musun?
U F O nedir?
Uzaylı uçağı.
Uzay uçağı mı?
Evet.
Allah'ım ya. Ben bunu da duymadım.
Şimdi sıradaki habere geçiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Maradona'yı tanıyor musun?
Hayır.
Maradona kimdir? <laughs> Maradona nedir? Değil mi?
<laughs>
Mara ha.
Kim?
Maradona kimdir?
Gerçekten kimdir?
Maradona çok büyük.
Ee, Fenerbahçe mi?
<laughs> Hayır, Fenerbahçeli değil. Keşke olsaydı ama Arjantinli bir futbolcu. Bu fotoğrafta gördüğün şu futbolcu.
Şu mu?
Evet, bu. Bu da aramızdan ayrılmış. Ee, kalp krizi geçirmiş. Kalp krizi nedir diye sorma. Sekte iyi kalp. <laughs> Şimdi onu da anlatmak.
Neden?
Neden gitmiş?
Neden gitmiş?
Neden taptarasını geçirmiş?
Çok abur cubur yiyormuş. Yaşlanınca abur cubur yememek lazım. Düzgün beslenmek lazım. O düzgün beslenmiyormuş.
Gerçekten mi?
Evet. Hani çocuklar biraz abur cubur yiyebilir ama yaşlanınca daha az abur cubur yemek lazım. O da fazla abur cubur yediği için sekteyi kalp yani.
Yani o dolatara
Efendim?
sahip edip aramızdan mı ayrılmış yani?
Evet, aramızdan ayrılmış. Toprağı bol olsun mu? Olsun mu toprağı bol?
Da bu nedir?
<laughs> Toprağı bol nedir? Hani aramızdan ayrılınca öyle denir insanlara.
Da bu nedir?
Lap lap lup.
Hı hı.
Lap lap lup. Ben demedim lap lap lup.
<laughs>
Toprağı bol olsun mu nedir? Toprağı bol olsun nedir? Bu adam uzaklara bir yerlere gitmiş. Bahçesi var orada. O bahçesindeki bahçesindeki toprakları bol olsun yani. Bol bol ağaç yetiştirebilsin yani o bol topraklarda.
Tamam. Bu bu bu.
Evet.
Asalım.
Evet. Toprağı bol olsun yani.
Ama
Bugün de çok güzel haberler var maşallah, değil mi? Evet Evacığım, sıradaki haber. Sen kaça kadar saymayı biliyorsun?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Önüm artan kırmızının sarı. Zıplamaya ne bedir?
Evet, sen otuz dörde kadar saymayı biliyorsun.
Hı hı.
Ee, korona diye bir hastalık var ya.
Hı hı.
Korona diye bir hastalık var ya. yirmi sekiz bin kişi hastaymış. yirmi sekiz bin. yirmi, gerçekten ne kadar çok.
Gerçekten mi?
Nasıl geçecek bu korona ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Şimdi gene sokağa çıkma yasakları da başladı. Onu biliyor musun?
Tabii.
Sokağa çıkamıyorsunuz işte. Saat dörtten sonra sokağa çıkamıyorsun sen.
Atilla'da.
Atilla da çıkamıyor, evet. Bu konuyu söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum da.
Söyle.
Sıradaki haber. Ee, Bülent Arınç'ı tanıyor musun?
Aa.
Aa.
Aa, bilmiyorum ya.
Melih Gökçek'i tanıyor musun?
Hayır, onu da tamamlıyorum.
Fışkiye'yi kim kırdı onu biliyor musun?
Onu da bilmiyorum.
Bilmiyorsan hiç girmeyelim bu konulara. Sen büyüdüğün zaman tekrar konuşuruz, tamam mı?
<laughs> Tamam ya, tamam.
Sen büyüdüğün zaman muhtemelen Melih Gökçek bir Twitter fenomeni olmaya devam edecektir.
Ee, evet Evacığım, bugünlük de buraya kadar geldik. Bitirdik haberleri. İnsanlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Hmm. E, e, bye bye. Hoşça kalın. Siz yine görüşürüz. Yine haberler yorumlayacağız. Bütün gün. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye. Ben, ben benim tadım mı? Yoksa senin ve e, pistten alın alın. Hepsi bebeğim pistten alın alın. Kırmızı bağlı dörde tevrele tevrele yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık yine sattım yemi yeme. Bu seni tutacak. Sepetine atacak. Kırmızı bağlı taş. Kırmızı bağlı taş taş taş. Kırmızı bağlı taş taş. Kırmızı bağlı taş taş taş. Tes.